Türk halkının ben e, kim ne derse desin e, iradesine, sağduyusuna inanıyorum. Bakınız on sekiz yıldır iktidardalar. İşte devletin gücü, muhalifleri susturmak, yapmadıklarını bırakmadılar. Baskı, zulüm hepsi dahil. Ülkenin yüzde elliden fazlası direniyor. Hala teslim olmamış ya. O entelektüel Almanya iki yılda teslim oldu biliyor musunuz iktidarına. Türkiye on sekiz yıldır teslim olmuyor. Atatürk'ü savunuyorsun. Atatürk'ü savunmak cennete götürür mü? He? Yok, cennet yok. Peki Türkiye'de ihale kazandırır mı? Yok. Peki çocuğunu işe sokabilir misin? O da yok. Bakın Atatürk'ü savun, tabii Atatürk'ü savunurken esasında bir kişiyi savunmuyorsun orada. Bir fikri, bir aydınlanmayı, bir bilimi savunuyorsun. Yoksa ben Atatürk'ü tanımıyorum ki. Yani tanıyorum, fikirlerini tanıyorum. Yoksa kendisini tanımam ki. Şimdi bakınız, kaybetmesine rağmen halk bunun peşinde. Babasının mezarına gitmiyor, Atatürk'ün e, anıt kabrine koşuyor. Sen ne yapıyorsun? Devletin gücü, işe sokma, ondan sonra avanta verme, bir de öbür dünyada cennet vaat ediyorsun. Kandırıyorsun onları. Ha? Yüzde otuz dört. Bir Atatürk'e bak. Atatürk bin dokuz yüz otuz sekizde ölmüş. Ha? Öldüğü yerden idare ediyor. Görüyor musunuz? Tabii Atatürk idare etmiyor. Akıl ve fikir. Çünkü Atatürk'ün iddia ettiği fikirler, ortaya koyduğu fikirler bilim. Diyor ki, benim sözlerimle diyor, eğer bilimin sözleri çelişiyorsa diyor, bilimin söylediğini yapacaksın diyor. Şimdi Atatürk'ün modası geçer mi? Eğer aklın ve bilimin modası geçerse Atatürk'ün de modası geçer. Geçer mi? Asla geçmez.